Bazı filmler vardır ki izlerken sizi derinden etkiler ve uykularınızı kaçırır. Sıra dışı hikayeleri, gerilim dolu anları ve sürpriz dönüşleriyle bu filmler izleyiciyi koltuğa çiviler. Psikolojik gerilim, korku ve bilim kurgunun birleştiği bu yapıtlar cesurca adım atmak isteyenler için mükemmel bir seçenek. İşte uykularınızı kaçıracak 5 film önerisi. Annie, ailesinin geçmişinden gelen karanlık bir mirasla mücadele etmek zorunda kalan bir karakterdir. Film, Charlie adındaki tuhaf ve ürkütücü bir çocuğun beklenmedik bir şekilde ölmesiyle başlar. Bu olay aileyi derinden sarsar ve zamanla daha karmaşık bir hale gelir. Annie, ailesinin geçmişindeki gizemleri ortaya çıkarmak için çaba harcar ve kendi karanlık geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Olaylar giderek şiddetlenirken aile üyeleri gerçeklikle ürkütücü bir şekilde boğuşur ve izleyiciyi de bu gizemli dünyaya çeker. Film, Shimmer adı verilen gizemli bir bölgeyi keşfetmek üzere bir grup kadının görevlendirilmesini konu alır. Bu bölge doğaüstü olaylara ve tuhaf mutasyonlara neden olan bir fenomenle etkilenmiştir. Ana karakterimiz Natalie Portman tarafından canlandırılan bir biyolog olan Lena'dır. Lena ve ekibi Shimmer'ın içine girdikçe gizemli olaylarla karşılaşır ve kendilerini bilinmeyen ve tehlikeli bir dünyada bulurlar. Film, sıra dışı manzaraları, gerilim dolu atmosferi ve derinlikli temalarıyla seyirciyi içine çeker. Film, balet dünyasında geçen bir hikayeyi anlatır. Ana karakterimiz yine Natalie Portman tarafından canlandırılan genç bir balerin olan Nina'dır. Nina, kendini en üst seviyede performans sergilemek için büyük bir baskı altındadır. Ancak sahnede başarılı olmak için mücadele ederken gerçeklik ile hayal arasında gidip gelmeye başlar. Nina'nın zihinsel ve duygusal sınırları zorlanırken içindeki karanlık tarafı ortaya çıkar. Film, balerin zarafetini ve acımasızlığını bir araya getirerek izleyiciyi psikolojik bir yolculuğa çıkarır. 2014 yapımı bu film, Jennifer Kent'in yazıp yönettiği psikolojik korku filmidir. Film, bir anne ve oğlunun yaşadığı korku dolu bir hikayeyi anlatır. Oğlunun korku dolu bir kitapla karşılaşmasıyla başlayan olaylar, annenin içindeki karanlık ve korkunç varlıklarla yüzleşmesine yol açar. Film, gerilim dolu atmosferi ve sürpriz dolu anlarıyla izleyiciyi hapsedici bir gerilim yolculuğuna çıkarır. Listemizin son sırasındaki film, genç bir kız olan Jane'in kendisini takip eden ve ölümcül sonuçlara yol açabilen gizemli bir varlıkla karşılaşmasıyla başlar. Jay, bir cinsel ilişki sonrası bu varlığın kendisini takip etmeye başladığını fark eder ve hayatta kalmak için çözüm arayışına girer. Ancak bu varlık her daim yaklaşmakta ve ona zarar vermeye çalışmaktadır. Jay, arkadaşlarıyla birlikte bu lanetten kurtulmanın yollarını bulmaya çalışırken gerilim dolu bir yolculuğa çıkar.
Bu 5 film psikolojik gerilim, korku, gizem ve bilim kurgu türlerindeki unutulmaz yapımlardır. Beklenmedik olaylar, derin karakterler ve sürpriz dolu kurgularıyla sizi etkileyip uykularınızı kaçırabilirler. Bu filmler sinematik deneyimlerini ve sınırlarını zorlamak isteyen izleyiciler için mükemmel bir seçimdir. İçlerindeki gerilimi ve gizemi keşfetmek için izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.